Arkadaşlar merhaba. En son zeminimize çimenlerimizi yerleştirmiştik. Şöyle küçük bir render almıştık. Şimdi birazcık daha süslemek istiyorum. Ne yapabiliriz? Şu çimen materyallerine geri dönelim. Şuradan Shader Editor'e gidiyorum. Default olarak materyal atadık biz buna. Şöyle kalsın. Birazcık pencereyi düzeltelim. Şöyle yapalım. İlk olarak Shift A ile neydi adı? Particle Info ekleyeceğim. Daha sonra Mapping ekliyorum. Location'ını Vertex'e bağladım. Sonra Musgrave Texture ekliyorum. Vektörler vektöre bağlanıyor. Sonra Mix RGB ekleyeceğim. Buradaki height değeri bunun faktörüne gelecek. Default olarak eklediğim Grass Texture'ı da Base Color'a gelecek. Şöyle materyal görünüşe gelelim. Şuradan rastgele bir renk belirleyelim öncelikle. Çimenlere yaklaşıyorum. Yaptığım değişikliği görmek için. Render moda gelip bakalım. Bilgisayar biraz bekletti arkadaşlar. Şu an burada verdiğimiz rengin, şöyle kırmızı tonunun çimenlere etki ettiğini görebiliyorsunuz. Peki sonra ne yapabiliriz? Şuraya araya bir Contrast atabiliriz. Daha sonra Shift D ile Diffuse Texture'ımı kopyalıyorum. Buradaki ikinci color'a ekleyeceğim. Eklemeden önce bir saturation eklemek istiyorum. Tonlamada farklılık olsun. Color kısmına bağlıyorum. Şimdi burada saturation değerlerini değiştirebilirim. Nasıl olmasını istiyorsanız sizler de değerleri değiştirebilirsiniz. Burada Musgrave Texture ekledik. Onun scale'ini değiştirebiliriz. Şöyle yapalım. Etki alanını görelim. Daha net renk olarak görmek daha iyi oluyor. Detay kısmını arttırabilirsiniz. Şu şekilde bir evimize zoom yapalım. Daha net görelim. Tekrar grass'ımı seçiyorum. Yaptığım değişiklikleri arkadaşlar bu şekilde görebilirsiniz. Daha sonra tekrardan şu yukarıda eklediğim map'leri kopyaladım. Mix RGB'yi tekrar kopyalıyorum. Buradaki height değeri faktöre bağlanacak. Buradaki ana renge gelecek. İlk eklediğim Mix RGB. Daha sonra bir texture daha ekleyeceğim. Bu texture'da şurada Translucent'ı kopyalayayım. Dosya yolunu açayım. Bunun çimen texture olarak kullandığım texture'ın bir farklı tonu daha var. O tonu ekledim. Bunu da direkt olarak ikinci color'a bağladım. Şurada parlaklık değerini arttırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde kontrast değerini de arttırıp azaltabilirsiniz. İstediğiniz etkiyi alana kadar Şöyle Shift'e basarak hareket ettirirseniz daha küçük değerlerde büyüyüp küçülecektir. <clears throat> Tabii biz bunu <laughs> buraya bağlamadık. Buraya bağlamadığımız için eklediğimiz texture'ın etkisini de göremedik. Şöyle tonlamalarında arkadaşlar farklılıkları görebiliyorsunuz. Render penceresinden bakalım. Buradaki saturation, pardon, evet, saturation'daki değerler değil de bu Musgrave texture değerlerini de değiştirebiliriz. Çünkü değiştirmezsek ötekiyle aynı etkiyi alacağız. Tıt tıt. Birazcık değiştiriyorum. Şöyle şuradan daha net gözükecek. Pardon. Çimenimi tekrar seçeyim. Burada etken olarak ayarları değiştirebiliriz. Burada gain değeri ve offset değeri geliyor. Bunlarla da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Default olarak kalsın şimdilik. Tıt tıt. Başka saturation birazcık arttırmak istiyorum. Küçük değişiklikler yaparak istediğiniz etkiyi aldığınıza inanıyorsanız o zaman yeterli olacaktır. Şimdi zeminin subdivision ve displacement'ını açıyorum. Hazır buraya zoom yapmışken detaylandırmada nasıl gözükecek onu görelim. Çimenlerle ilgili yapacak başka bir şey gelmedi aklıma. Bir sonraki ders arkadaşlar ağaç modelleyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.